Kezebe, kezebe, zeka.
كما أمنتكم على أهل.
H, R, Z.
S, S,
Bu adam erkektir. Unutma.
C, G, H.
Vav, H, Lam elif, Y.
Şu an dört altı yaş Kur'an kursu olarak konteyner kentte görev yapıyoruz. Daha önce e, ihtiyaç odaklı artı site üçteki dört altı yaşta görev yaptık. Çadır kentte görev yaptık. Depremden bu yana hizmet veriyoruz. Şu anda da inşallah Rabbim nasip ederse yaz kursuna devam edeceğiz. Kışa da inşallah burası yine biz e, arkadaşlarla, çocuklarla birlikte hem maddi hem manevi olarak onlara moral, motivasyon açısından hem dini değerler eğitimi, hem Kur'an eğitimi, e, hem ilkokula hazırlık aşaması, hem de onların derslerine yardımcı olacak oyun ve etkinlik adı altında altı haftalık inşallah eğitim programımızı tamamlamayı düşünüyoruz.
C, C, H, H.
iki bin yirmi üç yılı yaz Kur'an kurslarımız üç Temmuz itibariyle başladı. Rabbim iki bin yirmi üç yılı yaz Kur'an kurslarımızın hayırlara vesile eylesin inşallah. Tabii çocuklarımız Yüce Rabbimizin bize bahşettiği en güzel nimetlerden, en değerli hediyelerden birisidir. Bu vesileyle yaz Kur'an kursumuza çocuklarımızın gelmelerini istiyoruz. Bizim e, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, müftülük olarak yapmış olduğumuz birçok önemli hizmetler var. Bu önemli hizmetlerin en başında da bu yaz Kur'an kurslarımız geliyor. Yaz döneminde, okulların tatil olduğu dönemde öğrencilerimizle bir araya gelmemiz, onlara Kur'an-ı Kerim'i öğretmemiz, temel dini bilgileri öğretmemiz ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi e, tanıtarak onlar için bu yaz Kur'an kurslarını en güzel bir şekilde değerlendirmeye gayret ediyoruz. Bu vesileyle e, Afşin'deki öğrencilerimizi Kendilerine en yakın camilerimizde ve Kur'an kurslarımızda ve e, konteyner kentlerimizdeki e, öğrencilerimiz için açmış olduğumuz kurslara e, gelmelerini bekliyoruz.
Allah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bir de harf testi yaparım şimdi. Elif, B, T, Z, Ra, Z.